Ayaz ve Sude'nin kaz civcivleri.
Çok tatlılar. Beni hep kemiriyorlar. Ne istiyorsunuz benden?
Ayaz, sen de bu şekilde buraya geç. Işığa dikkat et. Oturun, ikiniz de çömelin. Çömelin, çömel, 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 çömel.
Bırak abi.
Yavaş yavaş bırak.
Bu çok tatlı. Allah nazarlardan korusun. Çok çırpınıyor. Çok tatlılar.
Çok gıdıklanıyor.
Ama dur bir şey bileyim.
Çok gıdıklanıyor, çok gıdıklıyor.
Çok tatlılar.
Çok gıdıklıyorlar. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse, ne kadar çok bu video beğenirse o kadar çok bu tarz videolar gelir. Hadi iyi akşamlar.
Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda kaç tane civciv olduğunu yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi akşamlar.